Hiç kimse yoktu. 2011 yılında özel idare kapatılıyordu. Yine bu sendikanın gece gündüz çalışarak, dosyalar hazırlayarak, raporlar hazırlayarak, siyasislere götürüp onları ikna ederek özel idarenin kapatılması önlendi. 2011 yılı, 10 sene olmuş bak. Onu anlatırsam nasıl mücadele verildiğini çok zamanımızı alır. Ama bunlar yapılan hizmetler. Efendim, şimdi Demirel'in bir lafı vardı. Dün dündür, bugün bugündür. Dün dündür, bugün bugündür de vefa çok önemli. Ben bir genel başkanınız olarak vefaya çok önem veren biriyim. Yani yapılan hizmetlerin unutulmamasını istiyorum. Elbette ki kimse kimsenin emrinde değil. Kimse kimsenin kulu da değil. Biz Allah'ın kuluyuz. Kimse kimsenin emrinde de değil. Ama bu teşkilatın nasıl ayakta kaldığını sadece karayollarının değil, bütün kurumların, bunun içinde devlet su işleri de var, ormanı da var. Bu 696'na girenler arkadaşlar için söylüyorum. Yani bu kadar hizmetlerin, mücadelenin önünü açan Yol İş Sendikası'ysa bunu da iyi değerlendirmemiz lazım değerli arkadaşlar. Yani yiğidi öldür, hakkını inkar etme derler ya. Bunu da iyi düşünmek lazım diye düşünüyorum. Sözlerimi burada bitirmek istiyorum. Ve dolayısıyla hemen yola çıkıp belki bugün saat 3'te Memur Sen'le görüşecek Çalışma Bakanlığı ve akşama biz tekrar görüşebiliriz. Akşam görüşmez isek yarın mutlaka görüşeceğiz. Dolayısıyla yarın bir gün bu hafta bu kamu toplu sözleşmelerini rahatlamaya çalışacağız. Aramızda daha önceki görüştüklerimizde bir aksilik olmaz ise konuların iyi bir yere geldiğini düşünüyoruz. Burada tam manasıyla da açık açık konuşmak doğru olmuyor. Çünkü konuşursun yarın vazgeçtimdir. Vazgeçtim çünkü imza altına alınmayan hiçbir şeyin garantisi yoktur. Ama biz arkadaşlarımızı iyi tanıdığımız için, bizim de eskiden beri, geçmişten beri arkadaşlarımız olmasından dolayı yetkililer için söylüyorum. Ve büyük oranda sıkıntının olmayacağını düşünüyorum. İnşallah herkesin yüzü gülecek şekilde bir toplu iş sözleşmesi yaparız. Yapılacak toplu sözleşmeden sonra da sizleri şube kanalıyla